Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolüm gergin, oynaması zor, gergin, yani tek kelime gergin. Werewolf. Haydi bakalım, bir Crusader Claim hazırlayalım. Night 1, Night 2. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Her zamanki gibi Exe play'imizi yapalım. 3 Trapper claimliyor. Okey. Exe rol yapabiliriz. Ne yapalım? Exe'yi nasıl yapalım onu düşünüyorum şu an. Klasik Tracker'la yapalım mı? Ya da özel lookout yapalım. Ya da dur ya, Tracker daha garanti. Haydi bakalım. Güzel. Kimse saldırmadı. Ölen yok yalnız. Uuu, mayor. Ben bir rol bloklandığımı söyleyeyim mi? 15. Şöyle bir dursun. Neden olmasın ki? Haydi bakalım. 15 Psychic claimledi. 10 Medium claimledi. 2 Medium claimledi. So we have double med claim. Bir doktor claimlemiş. Şunu BC olarak çevirelim.
Bilerek rol bloklandığımı söylüyorum ki ileride benim werewolf olduğumu düşünürlerse ben rol bloklanmıştım, o zaman escort ölür diyeceğim de escort claim yok. <laughs> Benim yalan söylediğim anlaşılacak. Saldıralım gitsin arkadaşlar ya. Kime giderler sizce? Böyle sessiz birine gidesim var ya. 8 gibi. Haydi bakalım. Uf. Tracker claimlesem mi ki ya? Bilemedim. 3 ve 8 ölmüş. Oo, hipnoymuş. Ben yine rol bloklandığımı söyleyeceğim. Role blocked again. Aa, o zaman ama yok. Hipnoya öldün derler. Hiç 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 şey yapmayacağım. Üç gerçekten trap olmuş. Acaba kimi trapledi? Psychic'i trapleme ihtimali yüksek. Ben ona gittim diyeceğim bu arada ya. Aa, ona gittim diyemem artık. 15 Majest diyelim. Bir spy'miş. Hadi bakalım. Ne? Bir is blackmailer.
Neyse sessiz kalalım. Bugün 2'ye gittim diyeceğim. Hatta dün de ben 2'ye gittim diyeyim ya. Şöyle yapayım. Maybe Hypno. Şöyle yapayım. Ama Hypno olmadığını Spy'dan anlayabiliriz. 10 ve 14 evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. 7, 11, 2. İyi, içinde değiliz. 2'yi kaldıralım o zaman. Tam jailor execute non-voter yazacaktım. Ne? We have jailor if this real medium. 5 sheriff claimledi. Bu çok iyi benim için. Poisoner ve werewolf claim'idir normalde. Nice. Güzel, güzel, güzel.
Ben şu rol bloğu demeseydim keşke ya. Buradan sileceğim ya. Night 4 15 diyelim. 5'e saldırmıyoruz. 10'a saldırabiliriz ya. Ya da dur ya, 13'e saldıracağım. Ya da dur, 9'a saldıracağım. Neden 9'a saldırdım biliyor musunuz? Çünkü ondan şüpheleniyorlar zaten. Oo, Poisoner güzel. Poisoner'ı öldürdük. 11 öldü, 9 öldü ve 5 öldü. Bu kötü oldu benim için. Lol, unutmuşuz bunu. Aga be, amne, aga be. Ha, ondan evde yokmuş. Ben iki kişiye saldırmıştım. 9'a kim geldi? Biri Poisoner. Diğeri mafya mı? Oo, gerçekten şerefmiş. 7, 9, 1. 1'i öldürmem lazım. Şöyle yapacağım bu arada. 1. Jailor. Uuu, mafyozoyu öldürmüşüm. Haydi bakalım. Artık yolun sonuna gelmiş olabilirim ya. Asılabilirim. 1 veya 13. 13'ten bir claim alalım.
Acilen 13'e yürümem lazım. Ah, yine tam yazarken. 7'nin jailor olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Okey, güzel güzel güzel. Did you bug 15? Haydi bakalım. Jail'lendik mi? Aa, jail'lenmedik. Hemen 7'yi öldürmem lazım. Şimdi 10 medium. Şu an <laughs> bütün köylülere karşı ben. Night 5. Şöyle yapacağım. Jailer'ı kesmem lazım. 4 is werewolf. Kendime suç atmam lazım. Lütfen giderken birini kesmiş ol. Güzel, güzel. Target jailed. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. 7'nin jailor olduğunu biliyorduk. Aa, doktormuş. 15 mi jailor? Aman Allah'ım, harika oynamış 15.
Hayda. Hiçbir türlü kazanamayacağım ki. You can't win werewolf. Please. Including jailor. <laughs> Yine bir denemez miyim ya? Ne? Hmm. <laughs> Hem hem hem. Are you the jailor? I'm so confused. <laughs> Spy'ı astırdık de öleceğiz. Aga be. Aga be. <laughs> Abi çok ilginç bir oyun değil miydi ya? Yani 2'ye 1'de gerçekten beni asmayıp kendinizi bastırdınız. Ah, Jailer'ı bir astırabilseydim ama olmaz. Bunun spy şey, bu daha şüpheliydi.
GG. Türkleri Lautar YouTube kanalıma beklerim. <laughs> Ben unuttum bunu kestiğini. Beni kesecek, ben de bunu öldüreceğim. Berabere bitecek zannettim. Şu an fark ediyorum, ben kazandım. Doğru, bunu kesmişti bu arkadaş. <laughs> Abi ben nasıl kazandım bu oyunu? Çok saçma değil mi sizce de? Yani 2v 1'de manipüle ede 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 ede. <laughs> Yani vallahi manipülasyonun gücü bu ya. Başka hiçbir şey değil. Jailer'ın da kötülüğü. Spy hiçbir... Ya Spy'in yaptığı hiçbir hata yoktu bence. Bence. Doktor beni çok şaşırttı. 7 yani 7 hiçbir şey yazmayınca ben bunu açıkçası Jailer diye düşündüm. Bu Psychic claim'di çünkü. Son zamanlarda dikkat ediyorsanız Jailer'lar hep farklı bir şey claimliyor. Efendim çok ilginç bir win aldık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.